Arkadaşlar, ben Semih Yeniçeri. Bugünkü videomuzda sizlere Windows XP Professional'ın nasıl yüklenildiğini göstermeye çalışacağım. Yükleme işlemini CD'den yapacağım ve bilgisayarım da VMware üzerindeki sanal bir makinedir. Yüklemeye geçmeden önce BIOS'umuzda küçük bir ayar yapmamız gerekiyor. Onu gösteriyorum. BIOS'a girmek için bilgisayarımızı yeniden başlatıp Del veya birçok bilgisayarda artık F2 oldu. Delete veya F2 tuşuna basarak BIOS'a girebiliriz. Ben BIOS'uma girdim. Şimdi gösteriyorum size. Buradan boot menüsüne geliyoruz. Başlangıç olarak CD-ROM'u seçiyoruz. Çünkü ben yüklemeyi demin de söylediğim gibi CD-ROM'dan yapacağım. İkinci sıraya hard disk alıyoruz. Eğer bu ayarı yapmazsak ilk başta CD-ROM'u görmez. Hard diski görür veya ilk sırada hangisi varsa onu görür. Oradan ön yükleme yapmaya çalışır. Orada da bir şey olmadığı için yapamaz. Bu işlemi yaptıktan sonra F10 tuşuna basıyoruz. Ayarlarımızı kaydedip makinemizi yeniden başlatıyoruz. <clears throat> VMware gördüğünüz gibi CD'den okudu ve kurulum işlemini başlatması için bir tuşa basın dedi, bastık. Burada da yükleme işlemi için kendisi hazırlık yapıyor. Bu ekranda bize diyor ki kurulum işlemini yapmak istiyor musunuz? Veya var olan bir işletim sisteminiz varsa bu işletim sistemi üzerinde onarma mı yapmak istiyorsunuz? Veya yanlışlıkla girdiğimizi düşünerekten çıkış için F3 tuşuna basmamızı istiyor. Biz kurulum işlemi yapacağız. Ondan dolayı Enter'a basıyorum. Burada Microsoft'un lisans sözleşmesi var. İsterseniz okuyabilirsiniz. Bayağı uzunca bir metin. Ben şimdilik bunu okumayacağım. F8 tuşuna basaraktan lisansı kabul ettiğimi söylüyorum. Şimdi kurulum yapacağım. Yani sanal makine üzerindeki hard diskim 8 GB. Buraya geliyorum. İsterseniz D tuşuna basıp bölümü silip yeniden yaratabilirsiniz. İsterseniz direkt Enter'la da devam edebiliriz. Ben örnek olsun diye burada Yeni bir bölüm yaratıyorum C tuşuyla ve 7 işletim sistemime 7 GB, geri kalanını da yedek olarak vermek istiyorum. Gördüğünüz üzere 7 GB'lık kısma işletim sistemi yüklemek istiyorum. Enter'a bastım. Şimdi karşımıza NTFS ve FAT denilen iki şey geldi. Nedir bu NTFS ve FAT? Bunu derinlemesini anlatmayacağım. Sadece yüzeysel olarak bilmeniz gereken şeyleri söyleyeceğim. NTFS FAT'tan, FAT32'den sonra gelen bir sistemdir. FAT ve FAT32'ye göre çok çok hızlı bir sistem. Güvenlik, performans, hız yönden kesinlikle ve kesinlikle FAT'la FAT32'den çok çok hızlı bir sistemdir. Ben genelde NTFS'yi öneriyorum. Eğer kuracağınız işletim sistemi NT ve NT'nin üzerindeki işletim sistemleri ise, yani Windows NT, Windows işte XP, örnek Vista, Windows 7 gibi makinelerse bunlara kesinlikle ve kesinlikle NTFS öneriyorum. Ama bazı durumlarda FAT'ta kullanmamız, FAT veya FAT32 kullanmamız gerekiyor. Onlar özel durum oluyor. Ama bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi şudur. NTFS'de Active Directory güvenliği ve benzeri permission güvenliği dediğimiz her şey NTFS ile beraber geliyor. Eğer bir hard diskte siz FAT veya FAT32 kullanıyorsanız bu güvenlik dediğimiz kısımları kesinlikle ve kesinlikle kullanamazsınız. Ayrıyeten NTFS kullanırsanız hard diskinizde herhangi bir şekilde bilgisayarınız elektrik kesintisi veya benzeri bir durumda kapandığı zaman kendisi yeniden kurtarma işlemini otomatik olarak yapmaktadır. Ve FAT veya FAT32'de durmadan, hani önceki işletim sistemlerinde şeyi görürdük Windows 98 zamanında. 2 güne bir muhakkak ya scan disk ya check disk tarzında bir şeyler yapardı. Ama Windows 7'de neredeyse hiç görmüyoruz bu ekranı. Ben dediğim gibi burada NTFS'yi seçiyorum. Burada hard diskimizi biçimlendiriyor NTFS şeklinde ayarlıyor. Bundan sonra da kurulum dosyalarını yüklemeye geçecek. Şu an kurulum dosyalarını yüklüyor. Bu biraz zaman alabilir. Ben videomu durduracağım. Pause yapacağım. Kurulum dosyaları bitmeye doğru yeniden devam ettireceğim. Kurulum dosyalarımızı yüklemeyi bitirdim. Bilgisayar kendini bir yeniden başlatacak. Bu ikinci gelen ekranda kesinlikle bir tuşa basmıyoruz.
Burada Microsoft bize Windows XP'nin daha önceki işletim sistemlerine göre değişiklik, farklılıklarını söylüyor, anlatmaya çalışıyor kısaca. Heyecan verici yeni bir görünüm diyerekten. Bölge ve dil seçenekleriyle ilgili bir pencere geldi. Burada özelleştir diyerekten bölge seçenekleri, dil seçenekleri, gelişmiş diyerekten yine dil sürümü ile ilgili ayrıntıları görebiliriz. Burada klavyemizle ilgili eğer bir değişiklik yapacaksak, örnek veriyorum F klavye, Q klavye veya başka tarzda bir şeyler ekleyip çıkartacaksak buradan değiştirebiliyoruz. Ben örnek olsun diye İngilizce klavyeyi iptal edeceğim, kaldıracağım. Sadece Türkçe Q klavye kalsın istiyorum şu anlık. Tamam diyorum. İleri diyorum. Burada bana bir isim istiyor. Ne diyorum? Semih diyorum. Kuruluş olarak da ben semihyeniceri.com diyeceğim. İleri diyorum. Burada benden ürün anahtarı istiyor. Elinizde bulunan ürün anahtarını girdikten sonra ileri diyorsunuz. Ürün anahtarımızı girdikten sonra ileri diyoruz. İleri dedikten sonra karşımıza bilgisayar adı ve yönetici parolası ile ilgili bir ekran geliyor. Ben bilgisayar adı olarak ne olsun? Muhasebe 1 demek istiyorum buna. Muhasebe 1 isimli bilgisayarım olsun bu. Parola olarak da şimdi bir parola vermek istemiyorum. İleri diyorum. Burada tarih, saat, yine saat dilimi ayarları var. İhtiyacımıza göre ayarlıyoruz. İleri diyorum.
Ağ ayarları ile ilgili, yani network ayarları ile ilgili bir kısım geldi. Ben genelde bu tür durumlarda normal ayarları kullanıyorum ama özel durumlarda da özel ayarlar kullanabiliriz. Şimdilik ben normal diyorum. İleri diyorum. Bu domain üyesi olmadığı için şu an veya bir etki alanı üyesi de yapabiliriz. Domain üyesi de yapabiliriz. Ama ben bir workgroup üyesi olarak açılsın istiyorum. Domain üyesini daha sonra yapmak istiyorum. İleri diyorum. Arkadaşlar, kurulum işlemimiz neredeyse bitmek üzere. Son 1-2 ayarımız kaldı. O ayarlardan bir tanesi görüntü ayarı ile ilgili. Tamam diyoruz burada. Eğer ekran bu aşamada ekranı göremiyorsak zaten hiçbir işlem yapamıyoruz. Görüyorsak tamam diyoruz. Göremiyorsak bir önceki ekran moduna çevirecektir kendini otomatik olarak. Burada güzel bir karşılama ekranı geliyor. XP'yi seçtiğimiz için, Microsoft Windows XP'yi seçtiğimiz için teşekkür ediyor bize. Birkaç ayar yapacağımızı belirtiyor. Burada ileri butonuna basarak ayarlara başlıyoruz. Burada herhangi bir şekilde internetle ilgili bir ayar yapılacaksa onu seçmemizi istiyor. DSL veya ne bileyim benzeri bir şekilde. Ben şimdilik LAN diyorum. Hatta burada bir ayar yapmıyorum, atla diyorum. Çünkü daha sonra İç network'ten bağlanacağım. Diyor ki çevrim içi kayıt yaptırmak istiyor musunuz? Şu an internetim olmadığı için ben hayır diyorum. Ama yaptırmanızda fayda var. Lisanslı kullanıcıysanız tabi. <laughs> Burada bir bilgisayar account istiyor bizden. Hesap istiyor. Ben buraya Semih diyorum. Hatta Semih Yeniçeri diyorum. İsterseniz ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kullanıcı da açabilirsiniz. Bir kullanıcı açtıktan sonra ileri diyorsunuz ve son diyorsunuz. Ve Windows XP Professional'ımız açılmış oluyor. Yani kurulum işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.